Versiyonunu da yaptım. Şöyle sol cepheyi falan çektim. Hem buradan gidiyorum hem de sağı solu çekiyorum.
Belki o motoru nasıl geçer geçemez sonra. O motorlarla geçemezler.
Oy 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 oy.
Eline tutayım.
<laughs> Çok iyi ya.
Geçen hafta kaldı.
<laughs> Tamam. Ellerine sağlık. Sağ olasın canım. Dur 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 dur. Sen nasıl götüreceğim bunu ya? Gider mi o?
Sen nasıl bir adamsın ya?
O parası, parasını verdik tuttuk lan.
At ağzına şeker.
Onur şuradan biraz çamur mamur sür üstüne.
Hemen bunu adam dur.
Adın çıkacak yemin ederim.
Şekeriniz yüksel.
Daha ne kadar gitmemiz gerekiyor geriye?
Tel örgüye kadar.
Ha?
Abi o günün oradan şey çekeriz zaten.
Yok tamam, checkpoint burası.
Öyle mi? Tamam.
Yani daha ilerisi de
Yani ses arrival veriyor. Şu taş binanın gözükmesi lazım fotoğrafta.
Tamam tamam tamam. Hadi çekin. <laughs> Çekin, ben bunlarla döneceğim.
Ah çocuğum canım Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Hadi bakalım.
O kadar yolu yürüyecek halimiz yok.
E, gözükür mü şimdi oradan diyorsun ya?
Gözükür gözükür, ben Photoshop'ta koyarım.
E tamam, kanıt burada ya Allah aşkına.
Ha, gidelim lan.
Photoshop'ta koyarım ben sonra hadi.
Ya kanıt burada.
Tamam tamam gidelim hadi gidelim. O kadar geri gitmiş. Bir şey yok.
Biraz daha mı gözüksün diyorsun yani?
Hocam sorması ayıp. Sen nereye gidiyordun?
Buradan harita yapıyoruz abi.
Harita yapıyorsun ha. Buradan yol geçecek değil mi?
Yol değil, kanal ölçüyoruz.
Ha, yol geçirin de bir daha kalmayalım ya.
Biz de onu diyorduk evet, bunlar niye asfalt getirmez?
Yaz var ya gün bitti lan. Akşam oldu biz buradayız daha.
Keyfine bak ya.
Kim bilir daha bizi neler bekliyor. Sabaha karşı üçte mi kamp yerinde olacağız? Dörtte mi?
Keyfine bak. Gitmez o zaman.
Şu buradan görünüyor ya.
Tamam.
Oh.
Baran bu işi iyi biliyor. Evet.
Ne diyorum ki?
Vay annesine.
Bunun ışığı niye yanıyor?